Merhaba arkadaşlar. Bugünkü uygulama dersimizde 3 tane tabloyu bir Excel tablosunda birleştirmeyi başarmak istiyoruz. Ek 5 olarak verilen tabloda kiriş ve kolonlarda bir sıraya sığan çubuk sayısını belirlemek için kiriş genişliğine ve de kullanılan donatı çapına bağlı olarak bir takım değerler verilmiş. Bu kesite bakarsak kiriş genişliği BW ile gösterilmiş. Bu genişliği her iki tarafta kirişin sol ve sağ yüzlerinde net beton örtü kalınlığı CC. Ondan sonra iki tane sargı donatısı çapı FW. Ondan sonra N tane donatının kendi çapı ve N-1 tane de iki donatı arasındaki net açıklık C üstü C şeklinde yazabiliriz. İşte ek 5'in hemen altında BW büyük ya da eşit olmalıdır. N phi donatıların genişlikleri toplamı, N-1 C üssü C donatıların arasında kalan boşlukların toplam uzunluğu, iki tane phi W etriyenin iki kolunun genişliği ve iki tane CC net beton örtü kalınlığı şeklinde ifade edebiliriz. Ben bu denklemi buraya tekrar yazdım. Tablonun altındaki önerilen değerleri aynen kullandım. Dedim ki net beton örtüsü 30 mm, net donatı aralığı 30 mm, fi 24'ten küçük. Donatılar için sargıyı fi 8'lik, fi 24 ve üstü donatılar için sargıyı fi 10 milimetre çaplı donatıdan yapıldığını düşünerek bu ifadeyi şöyle açıkça yazdım. C üssü C ve CC yerine 30'u yazdım. Phi W yerine 8'i yazdım. Sonuçta bu sol taraftaki işlemlerden 46 rakamını bulup bunu sol tarafa attım. Ve kalan şu 2 N fi 30 N'yi N parantezine aldığınızda N donatı sayısı olmak üzere bir sıraya sığacak donatı sayısı olmak üzere BW eksi 46 bölü fi artı 30 biçiminde bir bağıntı elde ettik. İşte bu kolon kiriş ya da kolonlarda bir sıraya sığan çubuk sayısını veren kolondur. Ben bu tablodan farklı olarak virgülden sonra bir haneye yuvarlayarak çubuk sayısını yazdım ki çok böyle tam sayıya yakın durumlarda da mühendis bir inisiyatif kullanabilsin. Şimdi bir örnek olarak kiriş genişliği 300 mm ise ve kullandığınız donatı da fi 12'den küçük olamayacağına göre 6 tane fi 12'lik donatı sığarmış. Bakalım 300 mm çaplı, yanlış söyledim, düzeltiyorum. 300 mm genişlikli bir kirişte fi 12'lik donatı kullanırsanız bir sıraya en fazla 6 tane koyarsınız. Aynı şeyi bizim tablomuzda söylüyor. Hatta ondan sonra fi 14, 16, 18, 20 için 5 adet bir sıraya donatı koyabilirsiniz diyor. Bakın 14, 16, 18, 20 için bunların tam sayı kısımları hep 5. Bir sıraya en fazla 5 tane donatı koyabilirsiniz. Fi 22 ve 24 için de 4 donatı bir sıraya konulabileceğini hem bu tablodan fi 22 ve 24 için 4 rakamını okuyorsunuz. Bu kolondan da 4 rakamını okumak mümkün. Demek ki ek 5 tablosunu tek bir Excel kolonuna şu bağıntıyı kodlamakla fi 24 içinde şuradaki fi W'yu 10 alarak kodladığımızda otomatik olarak kiriş genişliğini yazın şu sarı bölgeye bir sırada kaç tane donatı olabileceğini buradan görmekteyiz. Değiştirelim. Mesela 600 milimetreye çıkarsak kiriş genişliğini, bakın fi 12'lik 13 tane çubuk sığarken fi 24'lük 10 tane çubuk sığıyor. Hemen bir kontrol edelim. 13 ve 10 rakamlarını burada aynı şekilde görmekteyiz. Demek ki ek 5 tablosu hazırladığımız küçük bir Excel programının şu kolonuyla elde edilmektedir. Şimdi ek 5 tablosunu kaldırıyorum. Bunun yerine ek 15 diye gösterilen şu tabloyu getirmek istiyorum.
Nedir bu tablo dediğimizde biraz bu tabloyu incelememiz lazım. 100 milimetre döşeme genişliği için donatı alanlarının uygun bir aralık ve çapa dönüştürülmesi tablosu. Örnek, eğer siz şu kullanmayacağımız formülleri biraz daha aşağılara atarak asıl ilgilendiğimiz şu tabloyu da yukarı çıkararak bunun için konuşabiliriz. Döşemelerde hesaplanan donatı daima 1 metre genişliğe konulacak olan donatı alanını gösterir. Dolayısıyla siz bu toplam donatı alanını uygun bir çap ve aralığa dönüştürmeniz lazım. İşte bu dönüştürme işlemini bu ek 15'teki tabloyla yapıyorsunuz. Mesela örnek olarak 1399 milimetre kare toplam donatıyı 1 metre genişliğe hangi çapta hangi aralıkla yaymam uygun olur dediğimizde buradaki AS toplam donatı alanını ne demiştim şimdi unuttum az önce. 1299 diyelim milimetre kare donatı alanını buraya girdiğinizde fi 8'den daha küçük donatı kullanılmayacağı için fi 8'den fi 24'e kadar donatı çaplarını ilk kolonda yazdık. Toplam donatı alanını bir tane fi 8'lik çubuğun alanına böldüğünüzde teorik çubuk sayısı dediğimiz bu değer çıkar. İşte AS bölü toplam donatı alanı bölü fi 8'lik bir donatının enkesit alanı bize 25.84 veriyor. Bunu yuvarlamamız lazım teorik çubuk sayısını. Bunun için 0.5 ekleyerek tam sayı kısmını alıyoruz. Bakın yuvarlama amaçlı soldaki hücreye 0.5 eklenmiş ve yuvarlanmış. 0.5 ekleyip yuvarladığınızda bu değeri 26 olarak bulursunuz. Tam sayıya çevirmiş olursunuz. Hemen onun yanında da şuradaki 1 metrelik döşeme genişliğini bu aralık sayısına bölerseniz, teorik çubuk sayısı ya da çubuk sayısına bölerseniz buradaki 39 milimetreyi bulursunuz. Yani siz fi 8'lik donatıyı 39 milimetre aralıkla yan yana koyduğunuzda 1 metre genişlikteki donatının alanı 1299 milimetre kare olur diye bu satırı yorumlayabiliriz. Ya da Şu Fi18'in tanımlandığı şu satıra bakalım. Fi18'lik çubuk seçerseniz 1299 milimetre karelik alanı sağlamak için 5.1 adet donatı kullanmanız gerekir. Siz bu 5.1 adet donatıyı 1000 milimetre bölü 5.1 dediğinizde 196 milimetre aralıkla Fi18'lik çubukları dizdiğinizde 1 metre genişlikteki donatının alanı 1299 milimetre kare olurmuş. Bu tabloyu nasıl kullanacağız dediğimizde döşemelerde önce Fi8'lik, olmazsa Fi10'luk, Fi12'lik gibi donatı çapları arttırılarak kullanılır. Fi8 kolonunda 1299 bulmaya çalışacağız. Bulamadık. En büyük değer 1005. Eğer ben 1005 milimetre kare donatı alanı bulsaydım, bunu 1 metre genişlikte 5 santimetre arayla yerleştirmekle elde edebilirdim. 5 santimden daha yakın donatılar olmasın. Betonun kolayca yerleştirilip sıkıştırılabilmesi için 5 santimden daha yakın aralıklarla donatılar dizilmez. Onun için bu tablo 5 50 milimetre diyerek alt değer olarak bunu kullanmış. Peki fi 10'luk donatının bulunduğu şu kolonda 1299'u arasam buna en yakın ne var diye baktığımda 1309 milimetre kare alan var. O halde ben fi 10 çubukları 60 milimetre arayla yerleştirirsem 1 metre genişliğe 1299 milimetre kare alanı sağlamış olurum. Onun için şu altta bir küçük ek oluşturduk. Fi 10, bakın şuraya fi 10'luk donatı çapını buraya yazıyorum. Aralığı da ne demiştik? 60 milimetre aralıkla dizersem 1309 milimetre kare toplam donatı alanını elde edermişim. Aynı şeyi burada 60 milimetre ile fi 10'un kesişim noktasından 1309'u okumaktasınız. Ya da ek 4 dediğimiz şu tabloyu kullanarak da şöyle hesap yapabiliriz. Ben 1309 milimetre kare alanı sağlamak için fi 18'lik kaç çubuk kullanmam lazım dediğimde önce tablodan bakalım. 1299 milimetre kareyi sağlamak için eğer fi 18'lik çubuk kullanacaksak 5.1 tane çubuk kullanmam lazım. Yuvarladığım zaman 6 çubuk olur bu. 196 milimetre arayla yerleştirilmesi gerekir. Bu değeri okudum. Şimdi fi 18'lik 5 çubuğun alanı acaba 1299'u sağlar mı diye baktığımızda çok yakın bir değer olduğunu göreceğiz. Fi 18'lik 5 çubuğun alanı ne ediyor dediğinizde 1272 milimetre kare olarak elde ediyoruz. 6 çubuk ne kadar olur dediğimizde fi 18'lik 6 tane donatının alanı 1527 milimetre kare olurmuş. Ya da fi 18'lik çubuğu ben hangi aralıkla yerleştirirsem 1299 milimetre kareyi elde ederim diye baktığımda fi 18'lik çubuğu 196 milimetre aralıkla yerleştirirsem bu değeri elde edermişim. Bakalım 196 milimetre diyelim donatı aralığını. 1299 milimetre kareyi aynen elde ettik. Burada 1 milimetre kare bir küçük fark oluştuğunu görmekteyiz. Demek ki 1 metre genişlikte yayılacak donatı alanını uygun bir çap ve aralığa döndürmek için kullandığımız bu ek 15 tablosunu şu bölgede aynen elde etmekteyiz. Mesela şu ikinci teorik çubuk sayısını bulmak için verilen alanı soldaki çapa sahip tek bir donatının alanına bölüyoruz. Bu teorik çubuk sayısını daha sonra 0.5 ekleyerek yuvarlıyoruz, tam sayıya döndürüyoruz, kendisine en yakın tam sayıya. Daha sonra hangi aralıkla bu çaptaki çubuğu yerleştirmem gerekir diye 1000 milimetreyi teorik çubuk sayısına bölerek aralığı şu kolondan okumaktayız. Bu çizelgenin şu bölgesi fi 8'den fi 24'e kadar 1 metre genişlikteki temel ya da döşemeler için uygun çubuk çapı ve aralığının seçiminde şu tablonun yaptığı iş İşi kolaylaştırmak bakımından elimizde hazır olarak bulunuyor. Ayrıca şu alttaki kısımdan da daha ince ayar yapabilmekteyiz. Şimdi son olarak şu ek 4 tablosunu alalım. Neydi ek 4 tablosu? İşte diyelim ki çubuk çapları ilk kolonda verilmiş, çubuk sayıları da ilk satırda verilmiş. 6 tane fi 18'lik çubuğun alanı nedir dediğimizde 18 milimetrelik çapın bulunduğu satırdan 6'ya kadar gittiğinizde 1527 milimetre kare olarak okumaktasınız. Aynısını buradan fi 18'lik 6 tane donatının alanı 1527 milimetre kare olarak şu değeri aynen burada elde etmekteyiz. Demek ki bu uygulama dersinde biz 3 tane ek tabloyu tek bir Excel bağıntısına dönüştürdük. Bundan sonra ben bu yeni oluşturduğumuz Excel programını kullanarak donatı sayısını, aralığını belirlemeye çalışacağım. İyi günler arkadaşlar.